Türkiye'nin en büyük oyuncak mağazası Canda Oyuncak'tan hepinize merhaba. Bugün yepyeni LOL'un Confetti Underwraps ürününü açacağız sizlerle. Hemen başlıyorum. Burada açılış kısmı var. Buradan açıyorum. Çok güzel görünüyor. Bu şekilde. Bu şekilde kılavuzumuzda adım adım neler yapmamız gerektiği çıkıyor. Arkasında da yine yazıları var, daha detaylı okumak isteyenler için. Evet. Evet, şimdi buradaki tuşlara basarak önce aksesuarlarımızın bir kısmını çıkaracağız. Hemen açıldı. Şu şekilde. Bakalım hangisi çıkacak önce. Ayakkabılarımız çıktı. Bu şekilde. Gold detaylı çok güzel şık bir ayakkabımız çıktı öncelikle. Evet, on beş sürprizden ayakkabımız ve kolyemiz çıktı. Şimdi de bu kısmı açıyoruz. Bu şekilde. Bakalım buradan ne çıkacak. Yine çok güzel mor ve altın bir suluk çıktı. Bu şekilde. Şimdi de en heyecanlı kısım bebeğimizi görmek için buradaki fermuarı çekiyorum. Çok güzel bir konfeti patladı. Çok heyecanlı. Bakalım. Bunu taktıktan sonra çantaya çevirebiliyorsunuz bu kutuyu aynı zamanda. Konfetilerimiz de bu şekilde. Burada diğer sürprizimizi açmak için yırtıyorum. Ve sanırım bu bir tacı. Aynen, taç bu. Yine gold ve mor detaylı. Bebeğimiz de buradan çıkacak. Bakalım, dışında silikon bir kap var. Evet, saçı göründü. Şimdi üstünü açacağız. Bu şekilde bebeğimiz çıktı. Çorabı ve eldiveni var şu an sadece üzerinde. Evet, elbiseleri bulmadan önce kılavuzdan hangi bebek çıktığına bu şekilde bakacağız. Şöyle çok güzel bir kılavuzu var. Bizim bebeğimiz buradakilerden. Buradaki mor olan bebek. Şimdi elbiselerini açmak için kutunun altında bir de burada bir kapak var. Buradaki tuşa basıp onu da açıyoruz. Yine konfetiler fırlıyor. Şu şekilde. Bunu da açıyoruz.
Çok güzel bir elbise çıktı. Eteği ve üstüyle beraber. Şu şekilde. Hemen giydirelim isterseniz. Önce kollarını geçiriyorum. Biraz giydirmesi uğraştırıcı. Şimdi eteğini giyiyoruz. Ve tabii ki tamamlayıcı aksesuarları, ayakkabısı şu şekilde. Ve son olarak kolyesini takıyorum. Suluğumuzu elimize veriyoruz. Ve tacını da takıyorum. Bu şekilde. Evet, son olarak bu şekilde çıkartmalarımız var. beş tane çok tatlı çıkartmamız var bu şekilde. The Great Baby'miş. Burada görmüş olduğunuz, tekrar gösteriyorum. Bunu kapatalım. Evet, şimdi suluğumuza biraz su dolduracağız. Bu şekilde köpürüyor. Ve bebeğimizin ağzından içirebiliriz. Evet, şimdi kutuyu nasıl çanta yapacağımızı göstereceğim. Buradaki kapakçıkları kapatıyorum. İsterseniz içine siz aksesuarlarınızı, bebeğinizi ya da başka şeyleri koyabilirsiniz. Bu şekilde takıyorum ve hazır. Evet, bugün sizlerle LOL'ün yeni çıkan Confetti Underwraps ürününü açtık. Bebeğimiz de şur-, şurada görmüş olduğunuz Glam Club üyesi The Great Baby. Bundan sonra Canda Oyuncak kanalı üzerinden her hafta sizlerle yeni kutu açılımları, farklı farklı oyuncaklar paylaşacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.